Kuzey Kıbrıs'ta gıda sektörünün öncülerinden biri olan Mir Gıda'ya konuk oluyoruz. Karşımızda da firmamızın direktörü Yusuf Küçük bulunuyor. Yusuf Bey'e ilk sorumuz bir günün nasıl geçtiği oluyor.
Bizim iş insanlarının günleri genelde hep aynı geçer gibi görünse de bizim iş hayatımızdaki her gün farklı hale gelebiliyor. Sabah kalktık, sekiz gibi işe geldiğimiz zaman bölüm sorumlu arkadaşlarla ufak ufak bugün ne yapacakları planlarını aldıktan sonra herkes işine dağılıyor. Sonra güncel konular işte ithalatla alakalı neler var neler yok, organizasyonlarla alakalı, personellerle sık sık görüşmeler, bu yapıldı mı soruluyor. Genelde bütün günümüz böyle işimizin, kendi işimizin içerisinde dönerek geçiyor, geçebiliyor. Arada bazen ufak tefek de olsa kaçamaklar yapabiliyoruz. Misafirlerimiz geldiği zaman dışarı çıkıp dönebiliyoruz. Bu bizim için büyük bir hava değişimi oluyor. Ama genelde sık sık aynı şeyler devam ediyor yani. Bildiğimiz iş hayatının nasıl diyeyim getirileri hep aynı oluyor. Hafta sonlarını biz de herkes gibi iple çekiyoruz. Değişiklik oluyor. İşte biraz ev hayatı oluyor. Biraz dışarı çıkma gibi durumlar oluyor. Daha güzel oluyor.
Yusuf Bey mesleğe küçük yaşlarda başlamış.
Küçük yaştan baba mesleği restorancılıkla başladık. Uzun yıllar, yaklaşık yirmi yedi sene restoran işletmeciliği yaptık. Restoran işletmeciliğinin her bölümünde çalıştım, öğrendim. Sonra daha sonra ilerleyen zamanlarda bizim otel, restoran, kafe, Horeca dediğimiz kanaldaki gıda tedariklerinde sorunlar, eksikler olduğunu gördüm ve kendim e, ticarete sevdiğim için e, bu ticaret hayatıma o şekilde otellere, restoranlara ve kafelere e, tedariklerle başlamış oldum yani.
Adanın geneline hitap eden Mir Gıda stoklu olarak hizmet sağlıyor.
Adada maalesef e, öyle bir şey oluyor ki yani e, stoklu çalışmak zorundasınız. Yani o şansımız bizim küçük stoklarla işi çevirme gibi bir durumumuz yok. Mecburen büyük stoklarla çalışıyoruz ve e, büyük firmalarla çalıştığımız için alımlarımız da büyük olabiliyor. E, depolarımız büyük çapta olabiliyor. Biz daha fazla gıda ağırlıklı çalıştığımız için bu arada antrepo e, olayına giremiyoruz. Çünkü neden giremiyoruz? Hijyen, temizlik açısından e, antrepolara pek güvenemeyiz. Yani bizim kendi depolarımız hijyen açısından, e, yerlerimiz epoksi olması açısından, e, ilaçlama, denetim falan her şeyimiz mükemmel olduğu için antrepolarla pek çalışmıyoruz. Çünkü gıda ürünlerini sizin iyi koşullarda korumanız gerekir. Antrepolara güvenemeyiz yani.
Mir Gıda'nın Kıbrıs'taki hedef kitlesini kimler oluşturuyor, Yusuf Bey anlatıyor.
Bizim hedef kitlemizde genelde e, otel, restoran, kafeler, toplu tüketim kanalları, yerler. E, tabii ki biz marketlere, küçük büyük marketlere her tarafa dağıtım yapabiliyoruz. Gıda dağıttığımız için e, genel olarak diyebilirim ki size bin iki yüz rakamlarında bir müşteri potansiyelimiz var. Girebildiğimiz her yere, satış yapabildiğimiz her yere satış yapabiliyoruz yani.
Yusuf Bey, çalışma sistemindeki olmazsa olmaz kriterlerden bahsediyor.
Bizim çalışma sistemimizdeki, yani şirket olarak e, genelde soğuk satış dediğimiz satışı yapıyoruz. Yani bugün bizim satışçı arkadaşlarımız piyasadan topladıkları, el terminalleriyle topladıkları siparişleri bir gün sonrasına müşterimize servis ediyoruz. Bu da bizim için güzel bir artı oluyor. Çünkü müşterimiz biliyor ki ben bugün verdiğim sipariş yarın bana gelecek gibi hızlı bir dağıtım yapıyoruz. Donuk artı dört ürünlerimiz var. Yani bu ürünlere peynir, et grupları girebiliyor. Eksi on sekiz donuk, donuk da yine et ve sebze, buz gibi ürünlerimiz var. Diğer tarafta normal kuru gıdaları dağıtım yap- yapıyoruz.
Firma olarak ilkleri yapmayı hedefleyen Mir Gıda'nın Eğitim Mutfağı adlı projesini Yusuf Bey'den dinliyoruz.
Devamlı olarak Kıbrıs'ta ilkleri yapmak arzusundayız. Tabii ki bizim meslektaşlarımızın da yapması temennim. Herkes yapsın diyorum. Çünkü Kıbrıs Türk turizmi için gerçekten gerekli olan ihtiyaçlar bunlar. Biz ilk defa bu demo mutfağımızı, eğitim mutfağımızı yaptığımız zaman güzel şeyler duymaya başladık. Duyduktan sonra da eğitimlerimizi yapmaya başladık. Türkiye'den seçkin şeflerimizi adaya getirip oralarda eğitim verdik. Burada bazı vizyonları ve bazı görüşleri değiştirmeye çalıştık ve değiştirdik de burada. Ama tabii bu sadece bizimle sınırlı kalmasın. Diğer firmalar, diğer benim meslektaşlarım, onlar da yapsın. Herkes yapsın burada. Çünkü Kıbrıs Türk turizminin gerçekten buna ihtiyacı var. Adanın buna ihtiyacı var. Yani dünya turizmine açılabilmemiz için bunları devamlı sürekli yapmamız gerekir. Yaptığımız sürece de e, hani bir yıldızlamaya girse adamız, güzel yıldızlar alabileceğimize inanırım.
Peki Yusuf Bey'in ileriye dönük hedeflerinde neler var?
Şu anda hedeflerimde küçük bir gastronomi okulu açabilmek hayallerimden biridir. Ama tabii onun için büyük bir altyapı ve daha böyle değerli toplu bir çalışma gerekmektedir. Onun gerekli araştırmalarına başladık. Ne kadar yaparız, yapabilir miyiz bilemem ama öyle bir hayalim var yani.
Pandemi sürecinde Mir Gıda olarak ne gibi önlemler alınmış Yusuf Bey anlatıyor.
Pandemi dönemi gerçekten bütün dünya için kötü bir dönem olduğu inancındayım. Kıbrıs, biz küçük bir ülkeyiz aslında. Bizi de etkilemedi diyemeyeceğim çünkü etkiledi. Biz kendi çapımızda pandemi döneminde gerekli şirketimiz için önlemleri arabalarımızdan tutun da depolarımızdan, ofislerimizden her taraftan gerekli ilaçlama veyahut da maske falan gibi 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 bildiğiniz önlemler hepsini aldık. Ama tabii ki bunun boyutu burada bitmedi. Biz esas olarak ekonomik yönden de önlemleri almaya çalıştık. Mal alımlarını kıstık.
düşürttük. Yani eski ilk çalışmalarımızdaki büyük büyük alım hacimlerini düşürttük. Çünkü mecburen düşürtmek zorunda kaldık. Piyasamız düştü. Yani satış potansiyelimiz düştü. E, oteller kapandı, restoranlar kapandı, kafeler kapandı. Bunlar kapalı olduğu sürece bizim e, satışlarımız da otomatik olarak düştü. O yüzden gerekli önlemleri aldık. Atıyorum üç sevk yapacağımıza bir sevk yapma, yaptık. Mecburen, mecburiyetten yaptık. Zaten öyle bir dönemde kısıldık ki depolarımız full e, ürün doluydu. Bir de gıda ile e, uğraştığımız için gıda ürünleri, tarihli ürünler, sıkıntılı ürünler e, bayağı stok e, eritmeye çalışıyoruz. Şu anda bile o stokları eritmeye çalışıyoruz ki zarar, çok zarar görmeyelim. Ee, uğraşıyoruz, kampanyalarla uğraşıyoruz, fiyatlarla uğraşıyoruz, düşük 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 satmaya çalışıyoruz. Çünkü ya atı atacağız ya satacağız düşük fiyatlarla. E, maalesef onlarla böyle ekonomik yönden bayağı bir zararımız oldu. Tabii ki inanıyorum ki sadece bizim değil, bütün sektörel e, her tarafın zararı var. Yani herkeste bir zarar olmuştu bu pandemi döneminde.
Yusuf Bey'den son sözlerini alıyoruz.
Biz Mir Gıda olarak kendimizin, e, bizim bir sloganımız var. En iyi ürünümüz müşterimize verdiğimiz güvendir. Bu sloganımıza devam ettirmek için her e, zaman elimizden gelen her şeyi yapacağımıza inanmalarını isteriz.
Yusuf Bey'e bu güzel sohbeti için çok teşekkür ediyoruz.
Buraya geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.